Evet, bugün God of War oynuyoruz. God of War'da en son burada kalmıştık. Kick'ten izleyemeyenler için çekiyorum bu videoyu. Bundan sonra God of War Ragnarok serisine geçeceğiz arkadaşlar. Seri seri. En son Helheim'daydık. Atreus hastalanmıştı hatırladığınız üzere. Şimdi bekçinin kalbini almaya doğru yola çıkmıştık. Tam da orada kaldık. Oo, şerefsize bak. Bak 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 bak. Bak bak spamlıyor bak bak. <clears throat> Amına koydum, öyle spamlanır mı? Piç! Yarrak kafası seni. Lan ne oluyor? Oyunu zorda oynuyoruz arkadaşlar bu arada. Hmm. Yok öyle ya ama. Sen şunu bir al bakayım. Şunu bir al. Sonra ne oldu? Ne yap biliyor musun? Siktir git amına kodum. Öldükten sonra buraya yönlendiriliyor.
Well, never too late to go out fighting, I suppose.
Anlaşıldı. Ver bakayım sandığı. Güzel. Yolumuza devam edebiliriz şimdi. Oo, baba baykuş.
The Bridge of the Damned. And there's the keeper, making sure the dead are really dead.
Evet arkadaşlar, dediğim bekçi bu. Bak eleman orada
What is that he holds?
Papers, Please kontrol yapıyor.
That totem contains a powerful source of magical energy, the very power of Helheim itself.
Eleman büyük. Biz de tabi babayız yani. Al bakayım şunu bacağına. Kaçarak oynuyor bu ya. Haysiyetsiz gibi oynuyor aynı. Geliyorum geliyorum. Geliyorum geliyorum. Tetris oyunlarım bana sökmez, geliyorum. Gel bakayım sen gel. Gel gel, bunu hak ettin sen. Bak şimdi bak. Boom! Bir tane daha vur. Can alalım hemen şuradan. Vur. Siktir parazit orospu çocuğu.
Ananızı sikerim lan! Gidin lan! Dağılın lan! Orospu çocukları!
Gel gel. Bekliyorum. Amına kodum. Yorulmuş gibisin dostum. Yorgunum Alfred. Alfred. Yorgunum Alfred.
Yorgunum Alfred.
Öldü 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 öldü. Nerede nerede? Öldü öldü. Bir daha. Allah! Amına koydum bak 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 bak. Bak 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 bak. Hop pekmez. Ne? O zaman sana şöyle bir şey yapalım. Ya Allah. Aç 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 aç. Oh. Elimizi kana bulamadık gibi pek. Aortu kopardık tamam. İnce kılcal damarı da kopardık mı? Ah, elimizde. Bekçinin kalbi. Bunu Atreus'a yedirmeye gidiyor. Güzel, saygısını da sundu.
I need nothing more.
You're set. Better not to linger here, though, eh?
Kratos.
Hey, bu ses tanıdık geliyor.
Zeus.
Zeus?
Kratos'a bir şey yapma de otur izle. Hadi bakayım.
How is he here?
Bak burada. Yok, bu balta oraya kadar gitmez. Leşi serdik buraya. Yine hizmet bekliyor burada.
That lo-
Lan ben sana gelme demedim mi küçük cüce? Şu oyun gibi tatminkar hissettiren hiçbir kadın yoktur ya. Diyorsun öyle hareketler yapmıyorsun. Yani. Baba biliyor işi. Burada asil bir savaşçı bizi bekliyor. Muhtemelen kendisi yaklaşık yüz elli yıldır savaşmadı. Delleniyor olan. Aa, artık hasar yiyor. Aa, artık hop. Güzel bitirdik. Ne var? Bunu da komboya oturttuk. Ya. Ölmeyeceğim tabii ki de. Ölmeyeceğim lan. Ulan ölmeyeceğim, ölmeyeceğim. Alo. Sen de gel. Sen de gel. Smaç basarım sana da. Heh, tamam. Bu da rahat ol, halledeceğiz ya. Bekle beni Atreus.
Well, you gentlemen certainly know how to get around.
Babacığın geliyor.
Cadı. Woman. Al bakalım.
The heart.
You have it.
Yes.
Kalp yahnisi mi yapacak? Evet. Atreus her yürüyenlere benzemiş aynı.
Back of me.
Uyandın mı uşağım?
Don't leave without me.
Oğlum dur lan.
Will not.
Buradayım. Gel birlikte gideceğiz daha. Babana iyi bir tanrı olduğunu kanıtlayacaksın. Yoksa seni de öldürürüm. Freya. Eyvallah bak, yaptığın her şey için teşekkür ederim. Asıllı bir kadınsın.
Now then.
Gel bir sen şunu kır bir kendine gel. Gel gel kır şu mührü. Heh. Rahatla bir. Ne verdi bize bu? Muspelheim. Artık gidebiliyoruz Muspelheim'a. Muspelheim. Müsil. Bin bakalım Atreus hadi. Ha?
Truth. The truth.
Gerçek.
I am a god, boy.
Oha.
From another land far from here.
Aha götü kalkmaya başladı yavaştan bak.
Mother knew?
Şımardı.
She was a god too?
No. You will learn.
Birazcık büyüdü ondan sonra. Ben senin yaşında sabah akşam şınav çekiyordum.
Right?
Arkadaşlar.
What do you really feel like doing right now?
Bir erkeğe hiçbir şey vermeyin.
I will show you.
Size cenneti yaşatsın.
Let's try this again, without interruption.
Bir erkekten bir erkeğe her şey bir erkekten her şeyini alın.
Bring forth life tomorrow.
Size dünyayı cennete çevirsin.
Oh, I like that one. I wonder if I wrote it.
Bir erkeğe her şeyi verin. Sizin için dünyayı cehennem.
Çam çobanın sakız armağanı, armağan çamı, çobanın çamı anasının amı hediye işte al be.
Yeah.
Götü kalkmış bir çocukla hiç çekilmez ya. Abi biz tanrıyız şimdi, her şeyi yaparız.
I wish I'd known I was about Alfheim.
İstediğimizi yaparız.
I wouldn't have felt so bad about killing so many elves.
Well, I'm not sure that's the lesson.
Baksana.
You've done nothing to regret.
Kafayı yemiş.
Feel a little too good right now.
Testosteron salgılamaya başladı çocuk haberi öğrendiğinden beri.
With power comes a big choice. Only have been done with Tyr and the giants working together.
Nereye iniyoruz amına koyayım ya? Hala iniyoruz ya. Evet. Acaba oyunu burada... Evet, bu bölümü burada bitirelim bence. Burada bitirebiliriz.
Naturally.
Ya ikinci bölümü çekerim ya da yayın açarım.
Didn't think it would be that easy.
No.
Bilmiyorum, duruma göre.
Just kind of hoping that.
Yayında devam ederiz.
Rather a trap for the winds of hell.
Tamamen durumlarla alakalı yani.
But if we went to Helheim to get your cure.
Hadi yine o zaman kaçtım ben.